Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda yapılan hiçbir iyiliği küçük görmeme konusunu işlemek istiyorum. Howard okuldan arta kalan zamanında kapı kapı dolaşarak bir şeyler satmaya çalışan fakir bir ailenin çocuğuydu. Bir gün yine bir mahalleye gitmiş, bir şeyler satmaya çalışmıştı ama o gün hiçbir şey satamamıştı. Üstelik karnı da çok acıkmıştı. En son bir yerden, bir evden yiyecek bir şey istemeye karar verdi. Kapıyı çaldı ama kapıyı genç bir kızın açması üzerine utandı. Yemek yerine su isteyebildi. Bir bardak su alabilir miyim dedi. Kız onun aç olduğunu anlamıştı. Kız ona su yerine bir bardak süt getirdi. Sütü yavaşça içti ve borcum ne kadar diye sordu. Genç kız borcunuz yok diye cevap verdi. Annem yapılan bir iyilik için para alınmaması gerektiğini söyler dedi. Çocuk bütün kalbimle çok teşekkür ederim dedi ve oradan ayrıldı. Yıllar yılları kovaladı. Howard başarılı bir öğrenci olarak üniversiteyi, tıp fakültesini başarıyla bitirdi ve yıllar geçmeye devam etti. Bir gün ünlü Johns Hopkins Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin Doktor Howard Kelly'nin kurucu başkanı olduğu bölüme ağır bir hasta getirildi. Yerel hastanelerde doktorlar hastalığını değil tedavi etmek, teşhisini bile başaramamışlardı. Doktor Howard Kelly hastanın naklinin yapıldığı bölgeyi öğrenince birden o çocukluk yılları hayalinde canlandı. Çünkü çocukluğunun yaşadığı bölge ve bir şeyler satmaya çalıştığı bölgeydi o yer. Muayene için hastanın yanına gittiğinde onu tanıması çok zor olmadı. Yıllar önce kendisine su yerine süt veren o genç kızdan başkası değildi bu. Kendisine yıllar önce yapılmış olan o iyiliği hatırlayan Doktor Howard Kelly elinden gelen her şeyi yaptı ve bu hasta kısa bir süre sonra sağlığına tekrar kavuştu. Taburcu olacağı gün ameliyat dahil bütün kadının o muayene masraflarının içinde bulunduğu fatura Doktor Howard Kelly'ye iletildi. Faturaya bakan doktor üzerine bir şeyler yazdı ve kadının odasına gönderdi. Kadın korkarak faturayı açtı. Bu tür tedavilerin çok pahalıya patladığını biliyordu. Yüksek bir miktar ile karşılaşacağını düşünüyordu. Nitekim faturadaki miktar çok yüksek bir rakamdı. Birden kağıdın kenarındaki Doktor Kelly imzalı bir notu gördü. Bu notta şunlar yazıyordu. Bütün masraflar bir bardak süt ile ödenmiştir. Küçük bir çocuk okuldan eve giderken yolun kenarında üzgün bir adam gördü. Adama içten bir tebessüm etti. Bu içten tebessüm üzerine o adam bir anda kendini iyi hissetmeye başladı.
Ve eski bir zamanda kendine bir iyilikte bulunan bir arkadaşını hatırladı ve o yakınlarda olan o arkadaşını ziyaret etmeye karar verdi. O arkadaşını ziyaret etti. Arkadaşı bu eski dostunun ziyaretinden çok sevindi. Beraber lokantada yemek yedikten sonra bu hem sevinçle, bu memnuniyetle o garsona iyi bir bahşiş verdi. Aldığı bahşişle sevine sevine eve doğru giden garson yolun kenarında aç ve fakir bir adam gördü. Ve o mutlulukla almış olduğu bahşişin bir kısmını o adama verdi. Adam iki gündür neredeyse hiçbir şey yememişti. Bu almış olduğu parayla yakındaki bir lokantadan karnını doyurdu. Mutlu bir şekilde o da çıktı, kaldığı eve doğru ilerlemeye başladı. Dondurucu bir soğuk vardı. Hemen yolun kenarında bu adam titreyen bir köpek gördü ve köpeğe acıdı. Onu alıp onunla beraber eve gitti. O gece apartmanda bir yangın çıktı. Tabii yangını ilk fark eden bu köpek oldu ve avazı çıktığı kadar havlamaya başladı. Bu sesle önce o adam uyandı ve ondan sonra bütün apartmandakiler uyandırıldı ve kimse bundan zarar görmedi. O gece yangından kurtulanlar arasında çocuklar da vardı. O çocuklardan bir tanesi de o gün üzgün adama tebessüm eden o çocuktu. İskoçya'da yoksul mu yoksul bir çiftçi yaşardı. Adı Fleming'ti. Bir gün tarlasında çalışırken yakınlardaki bataklıktan bir çığlık sesinin geldiğini duydu ve hemen o tarafa doğru koştu. Bir de baktı ki beline kadar bataklığa batmış bir çocuk kurtulmak için çırpınıp duruyor. Çocukcağız bir yandan da avazı çıktığı kadar bağırıyordu. Çiftçi çocuğu bataklıktan çıkardı ve acılı bir ölümden kurtarmış oldu. Ertesi gün o Fleming'in evinin önüne gösterişli bir arabadan şık giyimli bir aristokrat indi. Çiftçinin kurtardığı çocuğun babası olarak kendini tanıttı ve bunun karşılığını ödemek istiyorum diyerek ona bir ödül vermek istedi. Yüklü bir miktardı bu. Yoksul ve onurlu Fleming, ben bunu kabul edemem dedi ve ödülü geri çevirdi. O sırada kapı açıldı ve bir çocuk kapıda görüldü. Aristokrat, bu senin oğlun mu diye sordu. O da evet benim oğlum dedi. Gel dedi, seninle bir anlaşma yapalım. Oğlunun bütün masraflarını, eğitim hayatındaki bütün her şeyini ben karşılayayım, onu ben okutayım. Eğer o da babası gibi, babasının karakterinde bir çocuksa ileride büyük işler yapacak, büyük başarılara imza atacak biri olacaktır dedi. Ve o çocuğun bütün eğitim masraflarını, her türlü masrafını üzerine aldı. Fleming'in oğlu aristokratın desteğiyle iyi bir eğitim gördü. Aradan yıllar geçti. Çiftçi Fleming'in oğlu Londra'daki Saint Mary Hospital Tıp Fakültesinden mezun oldu.
Ve tüm dünyaya adını penisilini bulan Sir Alexander Fleming olarak duyurdu. Bu adam penisilini bulan kişiydi. Bir süre sonra ilginç bir olay yaşandı. O aristokratın oğlu zatürreye yakalandı. Onu ne mi kurtardı? Alexander Fleming'in bulmuş olduğu penisilin onu kurtardı. Bu çocuk daha sonra İkinci Dünya Savaşı yılları dahil uzun yıllar İngiltere'nin başbakanlığını yapan kişi Winston Churchill'di. Yukarıda bir bardak sütün ne kadar değerli olduğundan bahsetmiştim. Peki bir bardak suyun ne kadar değerli olduğunu tahmin edebilir misiniz? Sizce bir bardak su ne kadar değerlidir? Size bu konuda Peygamber Efendimiz'den bir hadis anlatarak konuyu bitirmek istiyorum. Susuzluktan ölmek üzere olan bir köpek o kuyunun etrafında çaresizce bekliyordu. O sırada bir kadın geldi, o kuyudan su içti. O sırada köpeği gördü, o perişan halini, susamış halini. Onu acıyarak ayakkabısıyla kuyudan su aldı ve o köpeğe suyu içirdi. Bu kadın günahkar bir kadındı, hataları çok olan bir kadındı. Ama ayakkabısıyla bu ihtiyacı olan o köpeğe vermiş olduğu sudan dolayı affedildi, bağışlandı. Yani bir bardak suyun bedeli o kadın için cennet olmuştu. Yaptığımız hangi güzel bir davranışla veya küçük bir iyilikle bağışlanacağımızı bilemeyiz. Bazen aç bir insana ikramda bulunmak, bazen küçük bir tebessüm etmek, bazen ihtiyacı olan bir hayvana yardım etmek hayatımızı değiştirebilir. Yapılan hiçbir iyiliği basit ve küçük görmemek gerekir. Çünkü yapılan her iyiliğin farklı bir şekilde de olsa geri dönme gibi bir özelliği vardır. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğeni, yorum ve abone konusundaki desteklerinizi talep ediyorum. Yeni bir videomuzda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın.